Uyansan artık baba be. Uyansan artık be. Sabahtan beri uyanmıyorsun. Hadi abi uyandır şunu.
Sakar uyansana. Alo.
<laughs> Lan bir başımdan gidin, uyuyacağım ben birazdan. Saat kaç ya?
Ya baba saate bak, saate saat 5 oldu.
Tamam kalktım kalktım. Saat kaç? Ha? Saat ne 5'i, saat 7'ye gidiyor.
Baba ya kalksana, neredeyiz biz?
Ha? Biz lan biz? Nasıl bizim evimiz değil? Allah Allah, ne oluyor lan?
Ya vallahi kardeşim sabahtan beri cama vuruyorlar. Yok cama taş geldi, yok bir şeyler geldi. Kendi evimizde de değiliz. Neredeyiz biz?
Ne bileyim ben Arda ya. Sizin ne işiniz var lan burada? Ne işiniz var benim odamda?
Bence senin odan baba burası.
Harbiden lan burası benim odam da değil. Arkadaşlar ne oluyor ya? Burada arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar, teşekkür ederim. Ama bu şu anda değilim. Gördüğünüz gibi farklı evdeyim. Dur bakalım, dışarı gelin dışarı gelin dışarı gelin. Lan Mahmut.
Merhabalar, uyandınız, günaydın.
Günaydın da günaydın da. Lan gece oldu, ne günaydını.
Gidin uyuyun, sabah buraya gelin, sizin göreviniz var.
Nerede bu ya? Neyse gideyim arkadaşlar uyuyayım ya. Kesin rüyadayım ben. Kesin rüyadayım. Gideyim şöyle yeniden uyuyayım. Oh be, güzel olmuş valla. Neyse günaydın günaydın. Gelin bakalım şu Mahmut'un yanına doğru bir gidelim ya. Mahmut.
Ne oldu ya, uyandınız mı?
Uyandık uyandık. Ne işimiz var lan bizim burada? Niçin buraya getirdin bizi?
Bugün güvenli ev yapacaksınız. Bugün ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Evet biliyoruz. Güvenliği yapacakmışız.
Güvenli ev yapacaksınız ama tabii ki de canavarlarınız da var.
Canavar lan. Bir dakika. Aa Arda. Aa, senin ne işin var lan burada?
Ne bileyim ben, bu ben değilim.
Bu da ben değilim. Bu kim, bunun gözleri niye kırmızı? Allah Allah. Mahmut bunlar kim?
Onlar sizin kötüleriniz. Kötü Arda, kötü Sakar.
Ne yapacağız biz bunları?
Onların gücü çok fazla. Onları öldürmek için kendinize güvenli yapacaksınız.
Lan bizim bloğumuz yok ki, nasıl güvenliği yapalım?
Harbiden Mahmut abi ya, bizim güvenliği yapmamız için bloğa ihtiyacımız var.
Dur bakalım oğlum, dur bakalım, öğreneceğiz şimdi. He Mahmut, şimdi ne yapmalıyız?
Şimdi gidin butona basın. 10 dakika zamanınız var. 10 dakika içinde en güzel güvenli evi yapan kazanacak.
Hadi bakalım o zaman. 3 kişi aynı anda yaparsak bu güvenli evi kazanırız.
Bence de kazanırız. Hadi o zaman başlayalım Sakar.
Hadi başlayalım baba.
Hadi başlayalım oğlum. Şöyle basalım butonumuza. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hangi bloktan yapalım?
Bence nereden yapalım biliyor musun babacığım? Bence obsidiyenden yapalım. Etrafımızda dikenlerle kaplarız.
Tamam oğlum. O zaman siz burada beni izleyin. Ben de yapmaya başlayayım. Neyse arkadaşlar. O zaman hızlıca güvenli evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle obsidiyenimiz nerede bizim? Bir bulalım onu. Tamam bulduk. Daha sonra arkadaşlar. Şöyle baltamızı alalım. Tamamdır. Daha sonra arkadaşlar şöyle komutlarımızla tabii ki de güvenli evimizi yapmaya başlayalım. Büyük mü yapalım, küçük mü yapalım?
Büyük yapalım baba bence. Büyük yapmazsak evimizin içinde kalamayız.
Arda sen ne düşünüyorsun?
Yani küçük ev daha iyi olur. Etrafımızı korumamız daha kolay olur.
Daha doğru söylüyor bu arada oğlum Arda. Arda'nın dediğini yapacağım. Küçük bir ev yapacağım ama tabii ki de korunaklı halde olacak. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle komutlarımızı yazalım. Hop tamamdır. Burayı da yazalım arkadaşlar. Hop tamam, burayı da yazdık. Aynı şekilde bir dakika şöyle kırayım. Hop şöyle kırdım. Burayı da kıralım. Tamam. Daha sonra arkadaşlar şuraya gelelim. Hop böyle yapalım. Hop devam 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 devam. Hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Çok fazla zamanımız yok arkadaşlar. Şöyle alt katmanlı arkadaşlar çimen yapacağım. Burayı da. Bir dakika şöyle gelelim. Burayı da ne yapalım? 17 olsun. Bu olmaz. 7 olsun arkadaşlar. Katman bloğu yapalım altını da. Size nasıl oldu?
Bence güzel oldu Arda abi, sence?
Bence de güzel oldu oluş ya.
Aynen aynen güzel oldu. Şimdi kapımızı da nereye yapalım? Bunlara karşı yapalım arkadaşlar. Şöyle bir kapımız olsun. Hop tamamdır. Buradan da arkadaşlar onları öldürmek için güzel bir planlar yapabiliriz. Hemen şöyle ikili yapmışız. Bunun bir tanesini bir kırayım. Hop oh oh oh. Vallahi güzel oluyor, güzel oluyor. Bu arada böyle daha fazla güvenli evler videosu için arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizler için her gün 2 tane video atmaya çalışıyorum. Emeğimin karşılığını verirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Neyse hemen arkadaşlar çok fazla zaman kaybetmeyelim ve devam edelim. Şöyle tamam, evimizin için arkadaşlar halledelim ilk önce. İlk önce şöyle bir kapımı katmak istiyorum. Bakalım güzel kapılar var mı? Kapı güzele benziyor aslında. Aynen bu kapı güzel. Ama ben arkadaşlar tabii ki de bundan katacağım. Şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar çok güzel Güzel bir güvenli kapı. Hem arkadaşlar geçirmiyor, hem kendim açabiliyorum hem de arkadaşlar istediğim gibi kapatabiliyorum. Şöyle hemen burayı da kapattık. Daha sonra içini ne yapabilirim? Şimdi arkadaşlar şöyle 5. Hop tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, burayı da hallettik. Hemen evimizin içini biraz dolduralım. İlk önce kameralarla doldurmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan hemen biraz kamera alalım. Hop şöyle evimizin etrafını ve arkadaşlar evimizin içini biraz kameralarla dolduralım. Belki birisi yanlışlıkla girmeye çalışır ya da birisi arkadaşlar girip de çıkmayabilir. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım. Şöyle kendimize bir de cam oluşturalım. Şöyle. Hop. Şöyle yaptım mı? Tamamdır. Aynı şekilde arkadaşlar burayı da yapacağız. Tamam. 101 arkadaşlar burayı da hallettik. Aynı şekilde şurayı da. Hop güzel. Tamam, evimizin içi arkadaşlar yavaş yavaş oluşuyor.
Baba ev çok güzel oluyor yalnız.
Evet evet, güvenli olayım.
Gel lan buraya. Oğlum bunları yeneceğiz. Öldüreceğiz.
Oha, bunlar konuşmaya başladı. Hey Mahmut, bunlar konuşuyor.
He, konuşurlar çünkü zamanları gelmeye başladı.
Tamam, biraz daha zor olalım o zaman biz. Arkadaşlar zamanları gelmiş. O yüzden biraz daha dikkatli olmamız gerek. Hey, kendinize silah falan hazırlamayı unutmayın sakın. Bunlar deliye benziyor.
Evet baba, bunların hızını, vuruşunu, hiçbir şeyini bilmiyoruz.
Aynen valla. Her an öldürebilirler bizi.
O yüzden dikkatli olmalıyız işte. Neyse arkadaşlar şurayı hallettik. Burayı tamam kırdım. Şimdi buraya arkadaşlar bir de sıkılmamamız için biraz bilgisayar katacağım. Şöyle 3 tane bilgisayar katalım. 3 kişi arkadaşlar Minecraft oynarız. <laughs> Ya da farklı oyunlar da olabilir. Şöyle arkadaşlar tamam. Masamızı da şuradan alacağım. Masamız şurada vardı. Hop gel bakalım buraya. Masa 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 masa. Masayı böyle koltuğu alırız. Şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle oluş yaparız. Tamam. Burada arkadaşlar oluşu yaptık mı? Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Hemen bunu buraya katalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Aynı şekilde bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Hop bunu buraya. Güzel. Diğer tarafa da aynısını yapalım arkadaşlar. Şöyle yaptım mı? Bir dakika, burayı da yaptım. Şöyle, bir dakika, niye olmuyor ya? Heh, burayı da yaptım, burayı da yaptım. Güzel. Tamam, 3 tane bilgisayarımızı kattık arkadaşlar. Hemen kendimiz yatabileceğimiz, yatacağımız için arkadaşlar hemen güzel bir tane yatak bulalım. Yataklarımız da şurada olması lazım. Aynen burada. Bakalım güzel yataklarımız var mı arkadaşlar? Şöyle. Hop, ooo, bunlar güzele benziyor. Vay vay vay. Bunlar benim oradaki evde yaptığımız yatakların aynısı arkadaşlar. Şöyle şurada bir tane olsun. Bir tane de burada olsun arkadaşlar. Burada ben yatarım. Burada da oğluş da Arda yatar. Daha sonra şöyle bir tane atlasın da oğluş burada mı yatsın ya? Aynen oğluş burada yatsın. Boyu da yeter zaten.
Tamam. Oğluşu biraz trollemiş oluruz arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Başka bir şey yapamayız eve. Şimdi dış tarafını arkadaşlar sizlerle beraber halledelim bakalım dış tarafında neler var neler yok. Dış tarafına daha bir şey yapmadık çünkü. Ne yapabilirim dış tarafına? Şurada arkadaşlar lav ekleyebiliriz. Şöyle taraflara. Böyle arkadaşlar lav ekleyelim. Aynı şekilde buraya da. Aynı şekilde arkadaşlar buraya da. Hop böyle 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 böyle. Şu dış taraflarını da halledelim. Burayı da hallettik. Güzel. Şu ön tarafına arkadaşlar bir tane boşluk bırakacağım. Buradan bizim geçmemiz lazım çünkü. Daha sonra dikenlerimizi katalım.
Bence ne yap biliyor musun baba? Dikenleri kattıktan sonra alevli bir şeyler yap. Bomba yap bomba.
Aa, doğru fikir. Tamam oğlum, onları halledeceğim ben şimdi, bekle. Şöyle arkadaşlar ilk önce dikenleri hallediyor. Daha sonra arkadaşlar bomba yapıyor. Yani evin içinden böyle bombalar fırlatabilelim diye. Şöyle tamam, burayı hallettik. Şöyle arkadaşlar hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Burayı da hallettim, güzel. Alanımız ne kadar küçükmüş ya. Bu kadar küçük olduğunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ama biz dev ortalamamışız, öyle bir şey var. Lazer katabilirim. Şöyle lazerlerimizi alalım. Tamamdır, lazerlerimizi aldık arkadaşlar. Bir dakika. Nasıl katacağım ki bu lazerleri? Aslında şöyle katabiliriz arkadaşlar, bir dakika. Şöyle, aynen. Buradan böyle çekelim. Ön tarafına arkadaşlar lazerleri katsam yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle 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 buraya kat. Bu arada arkadaşlar gece olmaya başladı. Daha hızlı olmamız lazım.
Hadi bakalım son 3 dakika.
3 dakika mı? Allah! 3 dakika ne ya? 3 dakika sonra ne olacak?
Kafes açılacak.
Kafes açılacak. Arkadaşlar direkt kafes açılacakmış. Biraz daha hızlı olmam lazım o zaman. Neyse arkadaşlar biraz daha hızlı olalım da fazla zaman kaybetmeyelim. Hızlıca arkadaşlar burayı da hallettik. Tamamdır. Burayı güzel oldu. Hemen şurayı da halledelim. Hop hop hop. Burayı şöyle arkadaşlar. Tamam, burayı da hallettim. Hemen şurayı da arkadaşlar halledelim. Bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Burada arkadaşlar hemen lazer yaptım mı? Daha sonra arkadaşlar artık savaşa başlayabiliriz. Bakalım arkadaşlar savaşta kim yenecek? Benim arkadaşlar kötü sakar mı? Yoksa arkadaşlar tabii ki de iyi sakar mı? Tabii ki de ben kazanacağım arkadaşlar. İyiler her zaman kazanır. Kötüler arkadaşlar şans eseri kazanır. Ve hop buraya böyle. Burayı da halledelim, burayı da halledelim, burayı da halledelim, burayı da halledelim. Tamamdır. Arkasını hallettik arkadaşlar. Son olarak da burası kaldı. Diğer tarafı halletmeyeceğim. Diğer tarafı arkadaşlar çünkü kaktüs katmayı düşünüyorum. Kaktüsleri de kattık arkadaşlar. Tabii ki de en küçükleri de.
Ama ilk önce şu lazerleri halletmemiz lazım. Bu bizim arkadaşlar korunaklı halimiz olacak çünkü. Böyle bunu da hallettik. Bu elimizdeki arkadaşlar kalacak. Bunu da kapıyı açacağız çünkü. Kusura bakmayın, daha sonra hile yaptınız falan demeyin. Ona göre şunları da halledelim. Kendimize bayağı bir silah alacağız bu arada. Bakalım o silahlarla arkadaşlar bunları öldürebilecek miyiz? Biraz hile oluyor ama yapacak bir şey yok çünkü bunlar bizim arkadaşlar düşmanımız.
Hadi baba, son bir dakika.
Tamam oğlum ya, tamam bitti zaten, bitti bitti. Hemen silahlarımızı katalım arkadaşlar. Şöyle açalım kapımızı. Şuraya biraz silah katalım. Hop şöyle. İlk önce arkadaşlar zırhlarımızı katalım. Tamam, buradan arkadaşlar hemen zırhlarımıza bakalım hangi zırhlarımız var. Hangisinden katsak ki? Elmaslar katalım arkadaşlar. Elmaslar her zaman iyidir. Her zaman güçlüdür arkadaşlar, her zaman dayanıklıdır. O yüzden elmas zırhı katmak istiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar elmas zırhlarımızı katalım bakalım. O yüzden şöyle hop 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 kattık. Daha sonra bir şuradan zırh alalım. Hop buradan da aldık. Elmas zırhımızı şöyle katalım. Hop tamam arkadaşlar. Şimdi son olarak hem arkadaşlar yayımızı katacağız hem de kılıcımızı katacağız. Daha sonra da silahlarımızı katacağız. Hemen katalım arkadaşlar şöyle. Silahlarımız nerede? Bakalım bir. Hop böyle. Bundan katayım. Bundan katalım. Bundan katalım. Bundan katalım. Biraz bomba katalım arkadaşlar. Bomba da atarız kafasına. Bundan katalım. Bunların mermisinden de katalım biraz. Bunun mermisi neymiş? Magazinmiş. Full tank diyor. Acaba buradaki full tank. Aynen. Bundan bir tane arkadaşlar. Başka hemen de mermi lazım bize. Şöyle bakayım bir. Yukarılarda galiba bizim mermilerimiz. Aynen öyle arkadaşlar. Bizim mermilerimizin bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tane de enerji sel arkadaşlar. Şundan lazım bize. Tamam, bir de pompalı mermisi aldık mı? Sorun çözülmüştür arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca arkadaşlar kapışmaya başlıyoruz.
Çıkıyorum.
Allah! Çıkıyor arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şunları kat, şunları kat. Şeyimiz bitecek, zamanımız bitecek. Allah! Kat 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 kat. Hayır! Allah! Game sıfıra getirdi arkadaşlar bizi. Yaratıcı moddan çıktık artık. Ne yapacağız?
Kafesler açılmıştır. İyi kapışmalar.
Profesör açılmış mıdır? Tamamdır arkadaşlar. Hemen orada silahlarımızı katmıştık. Silahlarımın hepsini alacağım arkadaşlar. Tamamdır, hepsini aldım. Daha sonra kendi zırhımı alacağım. Siz kızıl giymek falan isterseniz giyebilirsiniz bu arada oluş. Şöyle giydim arkadaşlar zırhlarımı. Daha sonra silahlarımızı ayarlayalım. Silahlar önde kalsın. Daha sonra bomba şurada kalsın. Bombalar. Şu kapı şey arkadaşlar bir de kalacak.
Her zaman. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar kapışabiliriz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamamdır. Ben kapışacağım, siz izleyin sadece. Gelin lan buraya. Şöyle al lan sen bunu. Al lan bunu. Allah, vuramıyorum buradan. Hemen arkadaşlar çıkmam lazım. Ve kapı açık kalsın yine. Hop. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kötü sakar. Allah, geliyorlar arkadaşlar.
Gel bakalım buraya. Allah sana al lan.
Allah Allah, buraya arkadaşlar, buraya. Al bomba, bomba, bomba. Gebereceksiniz lan. Hepsini atacağım bombalardan. Bombaların hepsini atacağım. Böyle atalım arkadaşlar. Bombalarımız belki bir işe yarar. Arkadaşlar yaramadı valla. Kaç canınız var lan? Yanacaksınız. Yanın. Ölmüyor arkadaşlar. Vallahi billahi ölmüyorlar. Bir dakika, başka silahımız yok mu bizim? Şöyle hop. Keşke biraz daha silah alsaydım. Böyle arkadaşlar vuralım da var. Uzaklaştıralım. Ne oldu lan, gelemiyorsunuz?
Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Al sana, al sana.
Allah! Benim sesimde konuşan var mı acaba arkadaşlar? <laughs> Ne oldu sakar? Ne oldu? Lan bu benim sesim. Ne oluyor? Ben konuşmadım arkadaşlar. Vallahi ben konuşmadım. Bir dakika. Ağzını burnunu kırarım seni kötü sakar. Şöyle arkadaşlar, kötü sakarlar ölün. Kötü sakarlar ölün. Hepinizi öldüreceğim.
Hadi baba sen kazanırsın, biz gelemiyoruz.
Niye gelemiyoruz? Arda sen gel bari.
Hayır, benim silahım yok, hiçbir şeyim yok, alamadım ben.
Allah'ım yarabbim, ben size o kadar alın dedim ya. Hemen arkadaşlar sıkmaya devam edelim. Al bakalım bunu, yanacaksın lan, yanacaksın. Böyle yapmaya devam edelim arkadaşlar. Yanın. Yok arkadaşlar, ölmüyor bunlar. Vallahi billahi öldüremiyorum yani. Böyle mermim bitti. Mermi doldurmam lazım. Nasıl dolduracağım şimdi ben mermimi? Aha, bunda mermisi bitti. Almadım mı bunların mermisini ben? Arkadaşlar vallahi herhalde almadım. Böyle neyse. Elimizdekiyle devam edelim bari. Böyle arkadaşlar hadi yanın lan, yanın lan, yanın lan. Belki bunu öldürebilirim arkadaşlar. Kaç canınız var sizin ya?
Ha ha ha. Biz ölmeyiz oğlum, yanmayız biz.
Nasıl yanmazsınız lan, yanıyorsunuz işte. Ama arkadaşlar harbiden bunlar yanmıyor. Nasıl öldüreceğim ben bunları ya? Arkadaşlar gebermiyorlar. Oo, bir türlü öldürmem lazım. Gelin lan, gelin lan, lazerlerle ölürsünüz belki. Gel gel gel. Hadi gel, gel, hadi gel, gel, ne oldu gel. Gelemiyorsunuz.
Hayır, ölmeyeceğim.
Öleceksiniz oğlum, öleceksiniz. Hepinizin işini bitireceğim. Öleceksiniz. Allah, öldüm arkadaşlar. Ha, ölmedi. Bir dakika. Böyle devam edelim. Hop, geber bakalım. Yanacaksın lan, yanacaksınız. Hemen arkadaşlar lazere doğru çekeceğim. Belki lazere karşı arkadaşlar geberebilirler. O yüzden biraz lazere doğru atmaya çalışıyorum da. Lazere de gitmiyor arkadaşlar bunlar. Böyle hop, gidin bakalım lazere. Lazere gidin, lazere gidin. Geber, geber, geber. Lazere geberin lan, lazerde geberin. Aaaa, git buradan. Tamam arkadaşlar, lazer değil de ölmüyor. Of, galiba Bunları öldüremeyeceğim arkadaşlar ben. Çok fazla canları var. Çok fazla canları var. Bak öleceksiniz. Son canlarınız kaldı. İnanıyorum. Son canlarınız kaldı. İnanıyorum. İnanıyorum. Öleceksin. Öleceksin. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Bunlar ölmüyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum artık. Son koltuğumu kullanacağım arkadaşlar. Belki yayla öldürebilirim. Silahla öldüremedim. Yayla nasıl öldüreceğim ama bilmiyorum. Neyse deneyelim bakalım. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Öleceksin oğlum. Öleceksin.
Hayır, yay daha güçlü.
He? Nasıl yay daha güçlü? Arkadaşlar nasıl ya? Bir dakika. Geber lan. Geber lan. Öleceksin lan. Arkadaşlar ölmüyor bu. Bir dakika nasıl öldüreceğim ben bunları ya? Sen geber bakalım. Sen geber. Böyle arkadaşlar vurmaya devam edelim. Hop al bakalım bunu. Yeter lan. Yeter lan. Aha. İkisini de öldürdüm. Hepsi öldü arkadaşlar. Sonunda başardık yes be. Neyse gençler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, biz kazandık.
Aynen öyle, biz kazandık.
Evet arkadaşlar.